Herkese merhaba. HardReset Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videoda POCO C seksen beşinizi kurduktan sonra yapmanız gereken ilk şeyleri göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey, gördüğünüz gibi burada telefonumuz var. Şimdi Wi-Fi'ye bağlanmakla başlayacağız. Bu yüzden ayarlara gidin ve burada Wi-Fi'ye gitmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi Wi-Fi varsayılan olarak etkin ve bundan sonra mevcut ağlar arasında kendi ağımızı aramamız gerekiyor. Burada kendi ağım yok. Bu yüzden biraz yenilemem gerekiyor. Ve bağlanmak istediğiniz ağı bulduktan sonra, yani bu kadar basit, sadece şifreyi giriyorsunuz. Şifreyi girdikten sonra tekrar görüşürüz. Gördüğünüz gibi ağa bağlandım ve şimdi Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra yapabileceğimiz şey yazılım güncellemelerini kontrol etmek. Telefonunuzu en son sürüme güncel tutmak da çok önemli. Şimdi buradan telefon hakkında kısmına gidin. Ardından HyperOS'a tıklayın ve gördüğünüz gibi en yeni güncellemenin olup olmadığını otomatik olarak kontrol edecek. Yani biraz beklememiz gerekiyor ve bekledikten sonra tıpkı benim gibi bir güncelleme olup olmadığını ya da sisteminizin en son sürümde çalışıp çalışmadığını göreceksiniz. Benim bir güncelleme yapmam gerekiyor. Bunu şu anda yapmayacağım. Ama gördüğünüz gibi bu güncelleme oldukça büyük. Ayrıca güvenlik yaması da var. Telefonunuzu güncel tutmak, en son güvenlik yamalarına sahip olmak çok önemli. Böylece telefonunuzun hacklenmesini veya güvenliğinin ihlal edilmesini önleyebilirsiniz. Ve şimdi bu güncellemeyi alttaki butona tıklayarak yükledikten sonra yapmanız gereken şey bir Google hesabı eklemek. Bunu biraz farklı şekilde yapacağız. Play Store ile başlayacağız. Çünkü bir sonraki adım uygulamaları Play Store üzerinden güncellemek. Bu yüzden zamanınızı boş harcamak istemiyorum. Haydi Play Store'a geçelim ve burada oturum açalım. Play Store'da oturum açtıktan sonra Google hesabımız cihazımıza bağlanmış olacak. Cihazımıza eklenmiş olacak. Yani bu size birkaç dakika kazandıracak küçük bir hayat hilesi. Burada bilgileri kontrol edecek. Ardından sadece e-posta ve şifreyle devam etmemiz gerekecek. Şimdi yapmamız gereken tek şey beklemek. Şimdi burada oturum açma sayfası var. Yapmamız gereken tek şey e-postamızı girmek. Ve bunu yaptıktan sonra şifremizi girmemiz gerekecek. Ben kendi bilgilerimi girdikten sonra tekrar görüşürüz.
Şifreyi girdikten sonra telefon bu cihazı kimin kullanacağını soracak. Yani bu cihazı kendiniz için ya da diyelim ki çocuğunuz veya ailenizden başka biri için kurabilirsiniz. Ben bu cihazı kendim kullanacağım seçeneğini seçeceğim. Bu adımlar biraz değişiklik gösterebilir ancak genellikle aynıdır. Şimdi ileriye tıklayalım ve burada kabul ediyorum seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Ve burada bir kez daha kabul etmemiz gerekecek. Gördüğünüz gibi burada da kabul etmemiz gerekiyor. Ancak yedekleme cihazı verilerini etkinleştirdiğinizden emin olun. Bu çok önemli ve bu cihazdaki verilerinizi kaybetmek istemezsiniz. Gördüğünüz gibi artık Play Store'dayız. Ben tüm on beş uygulamayı yükleye tıkladım. Benim için on beşti ama sizin için daha az ya da daha fazla olabilir. Burada satın alımlarınızı anında doğrulamanız gerekecek. Bu yüzden şifrenizi veya biyometrik verilerinizi kullanabilirsiniz. Ancak biyometriye daha sonra değineceğiz. Öncelikle bunu şifre kullanarak kuracağız. O halde birazdan tekrar görüşürüz. Peki şimdi ne yapabiliriz? Profil resmimize tıklayabiliriz. Sonra uygulamalarım ve oyunlarım bölümüne gidebiliriz. Burada güncellemeleri kontrol etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi toplamda elli beş güncellememiz var. Burada hepsini güncelleye tıklayarak hepsini güncelleyebiliriz ve arka planda güncellenir. Şu anda gördüğünüz gibi kırk dört güncelleme ve on bir kurulum devam ediyor. Peki sıradaki adım olarak nihayet ekran kilitlerimizi ayarlayabiliriz. Şimdi ayarlara gidelim ve burada biraz aşağı kaydırmamız gerekiyor. Parmak izi, yüz verisi ve ekran kilidi seçeneklerini görene kadar. Şimdi ekran kilidi ile başlayacağız. Burada desen, pin veya şifre kullanabiliriz. Ben her zaman pin kullanırım ama bu tamamen size kalmış. Şimdi anladım seçeneğine tıklayalım. Burada dört ile on altı haneli bir pin oluşturun. Ben bin iki yüz otuz dördü seçeceğim. Yani şifremi kopyalamaya çalışmayın. Çünkü tahmin etmesi çok kolay. Şimdi buradan parmak iziyle kilit açmaya geçeceğiz. Ve önce pinimizi onaylayalım. Burada parmak izimizi ekleyebiliriz. Şimdi telefonu biraz kaldırayım. Titreşimi hissettikten hemen ardından parmağımızı kaldırmamız gerekiyor. Hadi bunu hızlıca yapalım.
Tüm parmağınızı kapladığınızdan emin olun ve şimdi her an tamamlanacak. Buradan bittiye tıklayalım ve şimdi bunu deneyip test edebiliriz. Yani kesinlikle çalışıyor. Burada yüzde kilit açma özelliğimiz var. Şimdi güvenlik sorunlarını kontrol edecek. Pinimizi onaylamamız gerekiyor ve ardından başlata tıklamamız lazım. Sonrasında yüzde kilit açmanın pin, şifre veya desen kadar güvenli olmadığına ve bu cihazın bir fotoğrafla da kilitlenebileceğine dair bir bildirim alacağız. Şimdi ileriye tıklayalım ve yüzümüzü çerçevenin içine yerleştirelim. Bunu hızlıca kamera dışında yapacağım. Gördüğünüz gibi yüz başarıyla eklendi. Şimdi ekranda yer alan bitti seçeneğine tıklayalım ve ardından telefonu yüzümüzle açmayı denemeye geçelim. Yüz tanıma ile bir onay işareti ekranda belirdi. Gördüğünüz gibi kesinlikle ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi burada sıradaki özellik Bluetooth cihaz ile kilit açma, fakat bunu yalnızca gördüğünüz gibi Xiaomi tarafından üretilen seçili giyilebilir cihazlarla kullanabiliyoruz. Yani herkesin bu cihazlardan yok, ancak burada yeni bir cihaz ekleyebilir ve telefonumuzun kilidini açabiliriz. Bir Bluetooth cihazı ile örneğin kulaklığınızı veya başka bir Bluetooth aksesuarınızı bağladığınızda telefonunuzun kilidi otomatik olarak açılıyor. Bu da oldukça havalı bir özellik. Güvenli değil ama burada olması yine de güzel bir detay. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz? Cihaza Google Pay uygulamasını kurabiliriz. O yüzden Play Store'a gidelim. Burada şimdi değil diyeyim ve arama kısmına geçelim. Google Wallet'i arayalım. Şimdi Google Wallet'ın cihazımıza indirildiğinden emin olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi uygulama yüklendi. O yüzden sadece aç butonuna tıklayalım. Ve Google Wallet ile kullanılacak bir hesabı otomatik olarak seçecek. Yani hiçbir şey için endişelenmemize gerek yok. Sadece bir saniye beklememiz yeterli. Kısa sürede hazır olacaktır. Uygulamada cüzdanı görüntüleye tıklayalım. Gördüğünüz gibi hesap otomatik olarak seçildi ve Play Store'a giriş yapmak için kullandığımız hesap. O halde Google Wallet'ın bize bildirim göndermesine izin verelim. Burada cüzdana ekleye tıklayalım.
Ve bir ödeme kartı, ulaşım kartı, yükleme kartı ya da hediye kartı ekleyeceğiz. Tamamen size kalmış. Ya da bir fotoğraftan, barkoddan veya Q R kodundan dijital bir geçiş kartı oluşturabilirsiniz. Burada bunu yapabilirsiniz. Ama bu şeylerin fiziksel olarak yanınızda olduğundan emin olmanız gerekiyor. Örneğin kartınızı eklemek istiyorsanız ve tüm numaraları hatırlamıyorsanız, ben hatırlamıyorum, o zaman ekleyemezsiniz. Yani kartınızın fiziksel olarak elinizde olması gerekiyor ki o on altı haneyi, arka taraftaki üç rakamı ve son kullanma tarihini girebilirsiniz. Bundan sonra ise yapmanız gereken tek şey telefonunuzla ödeme yapmak. Yani çok hızlı, kolay kuruluyor ve uzun vadede buna değer. Şimdi ise son kez ayarlara gidip batarya bölümüne, yani batarya ayarları kısmına geçebilirsiniz. Ve burada yapmak isteyeceğiniz şey şarj seçeneklerine gitmek. Özellikle kablolu şarj modunda ise hızlandırmayı ayarlamak isteyebilirsiniz. Böylece cihazınız daha hızlı şarj olur ama ısınabilir, yani biraz ısı üretebilir, çok fazla değil. Aslında hissedebilirsiniz ama o kadar da kötü değil. Bu yüzden hızlandırmayı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok fazla zaman kazanırsınız ve ısı o kadar güçlü değildir. Gerçi standart şarja göre kesinlikle fark edilir. Şimdi batarya korumasına geçelim. Burada akıllı şarj veya batarya koruması kullanabiliriz. Yani temelde batarya koruması telefonumuzun pili yüzde seksene ulaştığında devreye girer ve sadece planlandığı zaman şarj olur. Ve akıllı şarjda telefon cihazı nasıl kullandığımızı öğrenir ve pil tam olarak yüzde seksene ulaştığında şarjı durdurur. Tabii ki tamamen şarj etmesini de seçebiliriz ama bu da pilimize zarar verir. Yani pil sağlığımızla birlikte şarj döngülerini de biraz daha hızlı tüketeceğiz. Bu yüzden ister batarya korumasını ister akıllı şarjı kullanmak tamamen size kalmış. Şimdi burada ek özellikler kısmında cihaz kilitliyken ön belleği de temizleyebiliyoruz. Eğer cihazımız yavaşlıyorsa bu iyi bir özellik. Temelde cihazımız donuyorsa donmayı durdurduğundan emin olmak isteriz. Ve cihazımızda hiçbir şey yapamıyorsak bunu burada otomatik olarak gerçekleştirebiliriz. Yani şimdi bunu etkinleştirebiliriz ve cihazımız donduğunda diyelim ki cihaz kilitlendikten bir dakika sonra bekleyebiliriz. Tüm ön belleği temizleyecek ve telefonumuz tekrar sorunsuz çalışacak. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı oldu. Eğer öyleyse beğeni bırakın, abone olun ve yorum yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.